Здравейте.
Здрасти.
Приятная работа.
Благодаря.
Това ли е фирмада Balkan Fort?
Да.
Да.
Добре.
Добре.
Ne konuştunuz?
Selam dedim. Selam dedi. Kolay gelsin dedim. Teşekkür ederim dedi. Balkan Fort burası mı dedim. Evet dedi. Evet dedi. Tamam dedi. Tamam dedim ben de.
Ee?
E'si o. Yani şu ana kadar çok da önemli bir gelişme olmadı.
Tam devam et.
Edemeyiz.
Niye?
Benim Bulgarcam bu kadar Melike. İyi kötü konuştuk bitti yani.
Pardon, siz Türkçe biliyor musunuz?
Evet.
Evet mi?
Bu Moderna Waffle gofretleri vardı. Nerede satılıyor acaba?
Ablacığım tam karşıda Tutku Kafe Elektronik var. Orada Selahattin abiyi bul, o satıyor.
Tamam, çok teşekkürler.
Rica ederim.
Türk olduğunu söylesene oğlum. Bulgarca ne?
Ya abi sen Bulgarca sordun.
Sormayalım mı ya? Hiçbir şey sormayalım mı?
Ne ilgisi var?
Ha? Bir şey sormayalım mı biz ya? Ya bak işine hadi ya.
Kolay gelsin.
İyi günler.